Hocam İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sancaktepe Yenidoğan metro hattını kumla toprakla kapatmış. Ayrıyeten bir gün evvelde %80'i bitmiş olan Dolmabahçe Levazım Tüneli'ni de yine toprakla kapatıyor. Kardeşlerimiz soruyorlar hocam, bu işin sonu nereye gidecek? Avrasya, Marmaray mı sırada diye. Sizin görüşünüz nedir diye soruyorlar hocam.
Yok, bunlar olanları kapatamazlar da bunlar yapılmış işi tamamlayacak kuvvete sahip değiller. Yani bırakın sıfırdan başlayıp yapmayı. Şimdi bir Tansu Çiller'in başbakan vekili olarak mı görev yaptığı bir kısa bir dönem vardı. Ondan sonra Mesut Yılmaz'la bunun bir televizyon diyalogları var.
Diyaloğu var, evet.
Ne yaptınız diyor Mesut Yılmaz şimdi <laughs> onlara. Tansu Çiller de bir kağıt getirmiş burada. Sayıyor güya. Güya bir şeyler sayıyor. Temel atma töreni. <laughs> Saydıkları bu. Saydıklarında hiçbir şey yok yani. Şunu yapmak, bunu yapmak hiçbir şey yok.
Yapılanı açmak.
Ya, yok yok, açılma diye bir şey yok. Temel atma töreni düşün, daha temelde.
Açma da yok. Evet.
Tamam mı?
<laughs>
Temel atmayı törenle yapmış, o kadar orada kalmış. Şimdi bu zihniyet, Kemalist nizam ve onun elçileri, onların askerleri, onların avenelerinin yani bir şeyi başlatıp da tamamına erdirme salahiyetine, ehliyetine sahip değiller. Bitiremezler yani. Onun için komik olan ne? Başlayıp bitiremeye salahiyetleri yok. Bir, başlanmış iş, yarıya gelmiş iş, hatta %80'i tamamlanmış iş, onu dahi sonuçlandıramazlar. Bu kadar yetersizler. Ehliyetsizler. Ama içler acısı olan durum ne? Ya tamam, senin hani akıl seviyen bu işe kaldırmıyordur yani. Yönetmeye uygun değilsin. Herkes yönetici olamaz. Ama niye talipsin arkadaş? Yani sen bu işleri beceremeyecek adamsın da niye buranın yönetimine talipsin? Yani para yemek şu bilmem ne falan, mal variyetini çoğaltmaksa zaten başka bir belediyenin başkanıydın. Orada Makarios heykelleri diktin, bir şeyler yaptın. Kendi dümenini götürüyordun yani. Kalkıp da koskoca İstanbul'u yöneteceğim diyorsun. Sonra böyle başlanmış yeni bir işi başlayıp bitirmek şöyle dursun. Başlanmış işi dahi bitiremiyorsun, üstünü kapatıyorsun. Şimdi biz Adapazarlı olarak, Sakaryalı olarak hemen komşumuz Bolu'da bir Bolu Tüneli var. Eskiden biliyorsunuz Bolu Dağı'ndaki tabii o yollar da öyle bu şimdiki gibi geniş değildi. <laughs> Ufacık tek arabanın geçeceği yollar. Çok zorlu bir dağdır Bolu da, özellikle kışın. Ve eskilerin anlattığını söylüyoruz. Biz o zamanları görmedik tabii.
Hani kamyon yukarıdan gelirken bağırırmış. Ben geliyorum sen dur, belirli noktalarda yani. Biri geçiyor ondan sonra öteki geçiyor öyle yani. Ki Bolu Ankara'ya giden yol. Neticede İstanbul-Ankara hattında öyle olmasına rağmen böyleymiş yani.
Evet.
Bu AK Parti hükümetinden sonra genişledi o dağın yolları da. Bunun altından bir tünel yapalım diye niyetlenmişler tabii o vakit yine Kemalist yönetim. Tüneli tabii biraz giriyorlar içeriye, daha devamını getiremiyorlar. <laughs> Sonra ne yapıyor? Bu tüneli kapatalım. Tabii şimdi açtığı yeri tekrar kapatmak da uygun da olmayacak. Hani ne yapalım o zaman demişler, burayı patates şeyi yapalım.
Deposu.
Deposu yapalım. Patates <laughs> toplanan patatesler burada toplansın. Belirli bir müddet orası patates deposu olarak şey yapmış. Bu sonra AK Parti hükümetinden sonra açıldı o tünel yani. Yani velhasıl diyeceğimiz o ki arkadaşlar, yani aklınız yetmeyebilir. O donanım sizde olmayabilir. Kimse size yönetici olamadınız, olamıyorsunuz diye kızmaz yani, sizi tenkit etmez. Ama bu kadar ehliyetsizken, bu kadar beceriksizken, bu kadar yetersizken kalkıp da öyle yönetici koltuklarına oturmakla vebali boynunuza almış olursunuz. Bırakın sıfırdan bir hizmeti başlayıp bitirmeyi, başlanmış bir hizmeti, hatta çoğu bitmiş bir hizmeti bile tamamlamaya beceriniz yok, ehliyetiniz yok. İşte bunu İstanbul seçmeni görsün. Seçip de başınıza koyduğunuz adam budur. Siz bilirsiniz yani.
Evet.
İstiyorsanız böyle devam etmeyi, devam edin. Size kalmış.